Karekök içinde 25 bölü 64 artı 1 bölü 36 eksi 5 bölü 24 işleminin sonucu kaçtır? Bu tür işlemlerde paydalarını eşitleyip bu işlemi yapmamız epeyce uzun sürer. Şunlara dikkat ediyoruz. İlk iki terime 25 bölü 34 ve 1 bölü 36. 25 bölü 64 eğer ikisi de bir sayının karesidir. Yani ben bunun yerine 5 bölü 8'in karesi yazabilirim. Artı 1 bölü 36 yerinde 1 bölü 6'nın karesi yazabilirim. Eksi bu sayıyı da bu iki sayının çarpımının iki katı gibi düşüneyim. 2 çarpı 5 bölü 8 çarpı 1 bölü 6 şeklinde düşünürsem 2 ile 8'i sadeleştirirsek 4 olur. 5 bölü 24 yani burayı verdi. O zaman bizim A sayımız bu olsa, B sayımız da bu olsa yani A eksi B'nin karesini elde ederiz. A kare eksi 2AB artı B kare. A yerinde 5 bölü 8 var. B yerinde 1 bölü 6 var. Yani ben bunu yazacak olursam kök içinde A yerine 5 bölü 8 eksi 1 bölü 6'nın karesi diyebilirim. Bu durumda karekök olduğu için bunlar birbirini götürdü. Mutlak değer 5 bölü 8 eksi 1 bölü 6 şeklinde çıkarırız. Çıkarma işlemimizi yapacak olursak burada bunun altına 6, bunun altına 8 yazacak olursak 30 eksi 8 bölü 48 olur. Bu da 22 bölü 48'dir. Sadeleştirecek olursak 2'ye bölersek 11, 2'ye bölersek 24 bularak 11 bölü 24 sonucunu buluruz.